Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için aran çalışıyorum. Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Eser Yenenler eşi Berk Yenenler ile eğlenceli tatil fotoğraflarını paylaştı. Kuzey ve Mete'nin tatlılığına ne demeli? Allah nazarlardan korusun. En son güncel haberlerin Hepsi kanalımda. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videom sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu gibi güncel haberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın.